Merhaba arkadaşlar ya, bugün Brawl Stars yeni bölümünü çekiyoruz. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Yeni güncelleme gelmiş bu arada ya. Brawl Stars ücretsiz kutu gelmiş bu arada ya. O bir karakter. O buz çıktı. Lan buz ne işler ücretsiz çıktı. Nasıl oluyor lan? Lan küçük kutudan nasıl karakter çıkıyor? Hayatımda bunu ilk defa görüyorum ya. Küçük kutudan karakter çıkıyor. Gördüğünüz gibi ya. Ayıcık yarışma gelmiş bugün. Yok yani ya. Bugün böyle bir etki var ya. Bugün böyle bir etki var. Yarışma gelmişler. Geçenlerde gelmişti ya. Yani küçük kutudan karakter çıkar mıydı yani? Ona çok şaşırdım ya. Nasıl küçük kutudan karakter? Ne güzel. Yani nasıl ya? Nasıl küçük kutudan karakter çıkıyor abi ya? Acaba nasıl, değil mi? Acaba nasıl? Lan ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne gülüyorsun sen? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Tırmaya mı? Tırmaya mı ya? Ne yapıyorsun sen ya? Şahbim gülüyor mu ya oradan? Gördüğünüz gibi ya. Nasıl karakter çıktı? Belki güçlü karakter çıktı, onu anlamadım. Çok güçlü lan o. Kaççıymış hem de ya. Nasıl karakter çıkıyor ki abi şeyden ya? Küçük kızdan. Gördüğünüz gibi ya, bu karakter çıktı lan resmen. Boss çıktı lan resmen şeyden. Yükseltemiyorum ya. Lan resmen şeyden boss çıktı yani. Yok. Küçük kutuda. Buz çıktı yani. Kutudan buz çıktı ya. Kutudan buz çıktı. Oynamaya başlıyorum ya. Ama gülmeyin diyorum, anlamıyorum galiba ya. Ne gülüyorsun? Oturmaya sizin ya yaptım ya. Gördüğünüz gibi ya.
For pain and for glory.
Hadi ya. Şimdi güzelliğime kaçtık bunu ya. Bir de şuna Spike var. Ve Primo var. Primo benim. Kaçtık da Primo var. Şey gibi olabilir ama. Bilmem.
Hola, Charlie.
Değil mi ya?
Sin dolor no hay gloria.
Allah belanı versin ya.
¡Adiós, mundo cruel!
Seni güzel otomadan ben telefon ya toplamış.
¡Vámonos!
Hemen boş ya. Şimdi bu. Allah Allah. Doğru istiyorsun, bunu biliyorum ben. Ben bunu biliyorum. Ben bunu yaşıyorum. Ben bunu biliyorum yani. Ben bunu biliyorum abi. Biliyorum ben. Kaç kere önce yaşıyorum ama inanmıyorum. Neyse ben inanmıyorum. Ya sen nasıl ben?
For
Ben saçma şey
Sin dolor no hay gloria. ¡Adiós, mundo cruel!
Gördüğüm ya. Dedim ya Spike sen de artık.
¡El Primo!
Ya hadi hadi gol hadi hadi. Hadi. Severim ben seni. Yok ya.
¡Me muero!
Ne oluyor? Ha, şuraya.
¡Vámonos!
Ama şu an ben şaşırmam ya. Şimdi yani. Hadi ya. Hadi ya. Konuşmayı. Evet ya. Nasıl yaptık lan? Ne oluyor? Brawl Stars oynadık. Gelmezim ya. Evet ya.
¡Vámonos!
Evet ya, gördüğünüz gibi işte 1200 kupada olacağım ya, gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya, gördüğünüz gibi ya. Her neyse arkadaşlar, şimdi alayım ya.